Merhaba arkadaşlar. Ben yaklaşık üç senedir Yemek Sepeti'nde çalışıyordum. Motokuryelik yapmaktaydım. Ee, Yemek Sepeti yönetimi beni işten attı. Bugün Yemek Sepeti direnişinin dördüncü günündeyim ben. Ee, bu haksız hukuksuzluk şekilde işten atmalarına karşı karşı oldum. Dört günde buradayım. Ee, yarın da burada olacağım. İşten atıldığım deponun önünde olacağım. Bugün burada, yani yarın da burada olacağım. E, Cumartesi genel merkezin önünde olacağız. Bütün emek örgütlerini, emek dostlarını, sendikaları, Yemek Sepeti işçilerini başta olmak üzere e, genel merkezin, Yemek Sepeti genel merkezinin önünde olmaya çağırıyorum. E, saat on birde.
Saat kaçta gelsinler?
Saat on birde orada olacağız. Tüm tekrardan emek dostlarını orada olmaya çağırıyorum.
Direnişin sonucunda ne bekliyorsun?
Yani direnişin sonucunda biz Şubat'ın bir, Şubat birde başladık direnişe. Biliyorsunuz, e, kamuoyu biliyor bunu. E, biz o Şubat'ın birinde direnişe başladığımızda e, çok şey değişti. İçeride Yemek Sepeti'nin bir, yani Banabi'nin birinci yılında Yemek Sepeti yönetimi bir sürü baskı, mobbing, tutanak, sürgün, yani Yemek Sepeti işçilerine lümpen, yani şey değer vermiyorlardı. Biz bu şeyi kırdık. İçerideki o e, atmosferi paramparça ettik. Yani bugün işte e, yine dün Manisa'da e, üç arkadaşımızı işten atmışlardı. İşe iade davalarını da kazandık. Ya o yönüyle ben Yemek Sepeti işçi arkadaşlarımı başta olmak üzere emek dostlarını, emek örgütlerini genel merkeze çağırıyorum tekrardan. Saat on birde cumartesi günü orada olacağız.
Bu iş kolunda şu anda örgütlü olan sendika TÜMTİS galiba, doğru mu?
Ee, evet, TÜMTİS.
Peki TÜMTİS'in senin bu direnişinde rolü ya da katkısı nedir?
Ee, yani bu direnişte hukuki olarak katkısı oldu başta. Ee, bugün dördüncü günündeyiz direnişin. Ee, direnişin dördüncü gününde ziyarete geldiler onlar da. Onun yanı sıra işte Umut Sen Sendikası da geldi, D İS Sendikası da geldi, emek örgütleri geldi, Bekader, e, Birleşik İşçi Hareketi, İş, Birleşik İşçi Kurultayı, e, işte İşçi Emekçi Birliği'nden kurumlar olanlar, İşçilerin Birliği Derneği'nden arkadaşlar geldiler. Diğer kurumlarda adını unuttuğum kurumlar da var. Sağ olsunlar, karşılık buldu yani bu çağrım.
Biz de senin direnişinin zaferle sonuçlanması için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız ve yapmaya devam edeceğiz. Cumartesi günü de e, basın açıklamasında mutlaka yerimizi alacağız, orada bulunacağız. Başarıyla sonuçlanmasını diliyor, umuyor, bekliyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Diğer birlikler içinden aramızda İşçi Emekçileri Birliği'ni temsilen konuşma yapmak isteyen.
Merhaba dostlar. Adalet Nöbeti'nin otuz birinci gününde herkes tekrardan hoş geldi. Bugün başta Can, Mücella ve Tayfun arkadaşımız şahsında bu ülke tarihinin en onurlu direnişlerinden bir tanesi yargılanmak isteniyor. Bu neden? Biraz gezi günlerine gitmek istiyorum ondan kaynaklı. Bugün her gün bu memlekette beş tane kadın ölüyor ve gezi günlerinde kadınlar küfürle değil inatla diren deyip o alanları özgürleştiriyordu. Gezi böyle bir yerdi. Bugün konserler yasaklanıyor. Gezi meydanlara konserlerin özgürce verildiği bir yerdir. Bugün otuz altı milyon insan kredi borçlusu açlık sınırında yaşıyor. Gezi paranın geçmediği, komünel yaşanan bir yerdir. Gezi bugün toplumsal mücadele dinamiklerinin tamamını özgürleştirdi, kendi de öyle özgürleşti. Ve Gezi tıpkı bundan dokuz yıl önce olduğu gibi bu mücadeleyi sürdürenler tarafından, kadınlar tarafından, biz işçiler, emekçiler tarafından, öğrenciler tarafından Gezi'nin tüm değerleri bugün süren tüm direnişlerde devam ediyor. Hatırlayın, bugün Kürtlere şarkı söylediği için saldıranlar Gezi'nin o özgürleşmiş günlerinde biz otuz yıl sonra neden iki çanak var evlerinizde anladık demişlerdi. Gezi böyle bir özgürleşmeyi sağlamıştı. Bizler bu özgürleşmeyi tüm fabrikalara, tüm atölyelere, tüm iş yerlerine yayacağız. Biz işçi direnişlerinde Gezi'nin sağladığı özgürlüğü, Gezi'nin o komünel, birbirine dayanışmacı, yarınları özgürce kuran günlerini bugün fabrika işgallerinde, grevlerde ve işçi eylemlerinde görüyoruz. Gezi'nin bu umudunu da her yere taşıyacağımızın sözünü veriyoruz. Buradan e, tutsak arkadaşlarımızdan Can'ın bugün adalet nöbetine yolladığı bir e, mesaj vardı. Umudu dürtün diyordu. Bu umudu hep beraber dürteceğimizin sözünü tekrar veriyoruz. Tekrar hoş geldiniz.